Can you hear me, Jack?
Merhaba arkadaşlar, ben Ümit.
Yeah, I'm here. What is it?
Far Cry birin onuncu bölümüne hoş geldiniz.
Jack, the area's full of Trigens. Looks like they're mutating to humans, not just animals.
Kısa bir özet geçelim istiyorsanız hemen ee, gizli listeye girmiştik yine.
Don't come down here. It's far too dangerous.
Ve ee, hatırlarsanız bir önceki bölümün sonunda ee, yine
Doyle, what are you gonna do? You can't just leave her down there to die.
There aren't a whole lot of us.
mutantların salındığını gördük.
She's halfway across the island from here.
Kafesleri açılmıştı ve
Can you lead me to her?
I can give it a shot.
ee, daha çok yüksek ee, özellikli, daha ee, korkunç seviyelerde olan mutantlar da salıverildi.
Right then. I'm going in.
Ve bu e, üç kişi arasında savaş oluyor. Yani mutantlar, paralı askerler ve bizim karakterimiz arasında çok büyük bir savaş olacak. Bakalım bu savaşta kazanan kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Cidden merak ediyorum. Hemen başlayalım. E'ye basalım. Tamamdır. Devam edelim. Şuradan aşağı inelim. Güzel. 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 Devam edelim. Ne oluyor? Ne olmuş burada ya? Tek attım, teke gitti ya. Ne oldu lan orada öyle? Harbiden ne oldu ya? Ben bir şey anlamadım. Ne oldu orada? Ne yaptı bunlar ya? Vallahi ne yaptıklarını ben bir türlü anlamadım şimdi ne yaptılar. Acaba burası nereye gidiyor? Çok güzel bir soru. Bakalım nereye gidiyor. Ve öğrenmiş olduk. Şuradan, ha, buradan açamayacağız, tamam. Burada birisi gelir mi gelmez mi acaba? Bakalım. Hangisine gitsek? Ya ondadır ya bunda, hangisinin ucunda? Bu, bu, bu geldi. Buna bir bakalım. Ha, kapı açılmıyor ya. Her neyse, diğer kapıdan gidelim. Ha, bunu mu açacağız? Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Hemen, e, kaldığımız yere gide-, devam edelim, gidelim. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Güzel. Gördüğünüz üzere alev söndü. De burada ne, ne oldu burada anlamadım ben bir türlü. Aynen. Problem değil. O tek yedi.
E bir zahmet öl ya vallahi billahi. İyice salaklaştı bu adamlar var ya. Hemen şuradan geç. Vay, ne haber? Gel gel gel. Gel geleceğim daha gel. Gel daha geleceğim mi? Gel.
You're mine now. Look out!
Galiba bir tane daha var ama nerede?
You're screwed, pal!
Şimdi bana niye vuruyorsunuz oğlum?
Take that!
E ben sana sormaz mıyım? Tek atarım böyle. Tamam. Ha, galiba bir üstte daha. Ha, burada da bir vana var. Ben bir kapı bulurdu zannediyorum. Aşağı inelim. Ha, iki tane slot geldi. Anam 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 anam. Bak bir daha aşağı atlamaya çalışıyorlar. Allah'ım ya. Hadi. Hala akıllanmıyorlar arkadaş. Hop sen aşağı. Haydi sen aşağı. Çok güzel. Hadi kolay gelsin size. Hemen şuradan devam edelim biz. Anam o ne o ne o ne o ne o ne o ne o. Abi bayağı can gitti ama ya. Ya vallahi can gitti ya. Gel, var mı daha gel. Gelecek mi gel. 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 Doymaz seni gel. O adamı oraya nasıl atmışlar ya? Vay sen de mi geliyorsun gel. Gel, var mı daha alem kralın gelsin kralın gel. Gel yani sıkıntı yok gel.
What was that? Ugh!
Sıkıntı yok. Şuradaki yerden gitmeyi tercih ediyorum ben.
What's up with these lights?
Power failure, maybe.
Whatever that was, I don't care.
Emergency reserves are kicking on, but it'll take time to
I got a bullet with your name on it.
I got something for you.
E, öl bir zahmet ama ya. Bak şimdi can gitti ama. Bak ya. Bir bomba daha geldi.
Eat lead!
Ya ne diyeyim şimdi ben bunlara ki?
Are you okay?
Gel. Gel, var mı başka? Ay, kralınız gelsin, kralınız gel. Kralı gelsin, kralı. Yok mu buranın kralı? Kralı yok yani ha. Eyvallah. Bu ne? Ha, düğme mi? Tamam. Aşağı inelim. Güzel. Ne oluyor?
Look out!
Oo, saldırı var.
Take that!
E'ye bas.
Where is he?
Para, aa, taş niye atıyorum ben ya? Bas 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 abi, bas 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 bas. Abi ne yapıyorum ben ya? Ne oluyordu öyle aşağıda ya? Vallahi ne ayakta onlar ya? Oo, vay, sen ölmedin mi hala ya? Ben öldü aşağı düştü sandım bir an var ya. Kimse kalmadı galiba. Aynen. Güzel. Ana. Oğlum bak canın yok, git. Oğlum bak git. Sabrımı zorlama.
Keep on guard.
Kim var orada? Hemen boş ver orayı ya. Orada birkaç hastane var. Neyse buradan devam edelim.
I think I heard something. Found ya!
Aa, yanlış yere geldik.
I'm gonna mess you up! Die! Die! Die!
Ne oluyor lan? Ya ne oluyor ya?
You're going down! Grenade!
Fırla fırla. Girmem buraya, buraya, buraya bir daha hayatta hayatta hayatta. Hayatta girmem. Şunu alın içinize. Üstü kalsın, var mı başka?
Flush him out.
Başka yoksa güzel olur. Cidden güzel. Aa, aman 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 aman.
I'm coming for you!
Son bir bomba daha atıyorum.
You okay? You like that?
İyi, bunu da al madem. Aç gözlü al.
Suck on this!
Hala doymamış ya. Adam hala doymamış ya. Ulan dört bomba attım be, insafsız.
Nerede o? Neyse sağlığı aldık, gidelim ya. Aman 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 aman. Aman aman gelme aman aman. O böyle vurulur bak, tamam mı? O böyle vurulur. Vurmaya gel sonra şey yapar, bir tane daha var. Ne güzel de karşılıklı harcıyoruz mermileri ya. Ne kadar güzel.
Doyle, these things are huge. What the hell are they?
Şimdi ee,
I've heard some rumors. The mercs call them fat boys.
ha, buradan gelmiştik doğru.
Watch out for them. They're heavily armed.
I kind of figured that part out myself.
Buradan devam edeceğiz, aynen öyle.
Hey, what was that?
Did you see something?
I'm gonna tear you up!
Gotcha! Take you down!
Ya arkadaş şu mermi bitmesini sevmiyorum ya.
I'm gonna open a can of whoop ass on you!
Siz ne arıyorsunuz burada ya? Ya bana niye vuruyorsunuz oğlum? Vay arkadaş ne zombi doluymuş burası ya. Vallahi billahi. Ne ayak bunlar ya? Ha orada aşağıya çömelmiş bak şimdi.
You see that? It's him! Are you... You're gonna wish you were dead!
Vay abi ikisine de anda aldık, helal olsun. Bak ya adamla nasıl savaşıyoruz ya. Aman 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 aman, onlar eksik olsun gelmesin aman. Yürekleri varsa gelirler. Azıcık yürekleri varsa gelsinler, alayım boylarını paçasını. Gel. Gel sen de gel. Gel. Başka var mı gelsin. Gel bakalım gel gel. Başka var mı gel. Gel yani gel. Gel bir de böyle geleyim gel. Bir de böyle geleyim gel. Var mı başka? Hadi. Adamsanız gelin hadi, ben buradayım hadi. Oha burası neresi lan böyle? Burası ne böyle lan? Adamı ne yapmışlar orada öyle ya? Kan çıkartmışlar adamdan. Ne, ne olmuş öyle? Kırmızı uyarı veriyor kapı. Ne oluyor? Nereye geldik? Allah Allah.
Nereye gidiyor bu yol ya?
Found you want some of this?
Anam! Anam! Anam atma roket roket. Aman aman. Aman abi roketli geldi abi. Abi roketli geldi abi. Abi vallahi roketli geldi ya. Abi adam roketli geldi, inanmıyorum ya. Anam roketli geldi ya. Yok artık ya. Vallahi billahi yok artık. Adam gitmiş roketli gelmiş. İnanmıyorum ya. Nasıl gideyim ben şimdi oraya o adama ya? Abi nasıl gideyim o adama? Hadi kendi kendine havaya uçur. Gidiyor mu lan? Gittin mi? Aman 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 aman. Aman gelmesin aman. Şuradan onu halledelim ya. Buraya gelmez umarım. Ve öldü. Sen kime artistlik yapıyorsun ha? Sen kime artistlik yapıyorsun? Koca domuz ha? Kime artistlik yapıyor bu? Ha. Buradan gelmiştik. Tamam, buradan devam edeceğiz. Onun yeri buradayız zaten. Tamam, sıkıntı yok. Neredeyiz? Burası neresi? Ne var yerde? Ha, Deagle. Ne yapalım Deagle'ı ya? Kapı kilitli, e, açılmıyor. O zaman buradan mı? Nereden? Bir karar verelim. Nereden o zaman? Hmm, yol uzadıkça uzuyor. Biz en iyisi ölmeyelim. Çıkalım yukarı. Olsun bitsin. Aynen öyle. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Of of of. Savaş var, savaş. Savaş var. Oyacaklar, oyacaklar. Vallahi oyacaklar beni. Vallahi oyacaklar. Ne yapsam, ne etsem? Baksana abi roket yağıyor.
Baksana önüme de geliyor. Ne yapsam? Baksana. Al işte abi, böyle tek yiyoruz sonra. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yani yok böyle yani, her taraf canavar dolu ya. Olmadı olsun böyle canavar yahu. Adam üstüme bir atlıyor, tamam can gitti, öldüm ya. Ne, ne bu yani? Ne? Biri açıklasın yani bana onu. Ne yani? Nedir bu? Buradan yine aynı şekilde çıkacağız. Aman aman yukarı çıkalım da. Sıkıntı olmasın. Oha, ta oraya kadar nasıl zıplıyorsunuz siz ya? Ölsene mübarek. Yuh. Atladığı yere bakar mısın ya? Ya vallahi atladığı yere bakar mısın ya? Vay dayıya bak. Dayı nereye dayı gel. Dayı roket atamıyor niye bö- Of attı. Vallahi attı roketi. Bir tane daha attı. Ve bir, üçüncüyü atamadı. Bu ne lan, bunlar bana atlayıp duruyor. Ne yapıyor bunlar ya? Ne ayak bunlar? Baksana. Yuh. Vallahi yuh. Abi ben neredeyim? Onlar nereden vuruyor? Bir, git- bir gidin Allah aşkına, bir gidin ya. Ne, ne yapıyor bunlar? Ne, ne yapıyor abi bunlar? Orada oraya zıplanan Spider-Man mi bu adam? Ne yani? Hulk mu? Ne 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 bu yani bu adam? Ne? Tövbe bismillah ya. Vay arkadaş ya. Yok abi, olmaz olsun böyle canavar. Bu ne böyle ya? Gel ben seni bulacağım gel. Ha o ölmüş. Bak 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 bak. Görüyor musun abi, atladığı yere bak lavuğun bak. Gel sen de atla gel. Gel sen de ötekine aşağı kalma gel. Atlasanız oğlum. Ayıp olur atlamazsınız hadi. Hadi bak bekliyorum hadi.
Yazık atlayamadı. Düştü aşağı. Hayır abi ne yapıyor anlamıyorum ya. Vay dayı ne haber ya? Dayı ne haber dayı? Tamam bu dayı tamam yani. Dayı iptal oldu. Sen de kal iptal ol orada. Eyvallah. Şimdi başka kaç tane var ne var? Yine aşağı düştü değil mi o? Ya arkadaş sen nereye gidiyorsun ya? Evet kim var başka, gelsin sıradaki. Maşallah sıradaki dedik yani iki tane çıktı yani. Var bir tane daha ama nerede şimdi bir saniye. Dolanıyor odada bir yerde ama nerede, dur bakalım. Ortalıkta kimse yok. İlginç. Harbiden ilginç yani. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Far Cry birin on birinci bölümün sonuna geldik.